Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Koç, Aslan, Yay burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Efendim otuz Nisan'a kadar neler yaşayacaksınız? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. otuz Nisan'a kadar Koç burcunu, Aslan burcunu, Yay burcunu neler bekliyor? Neler yaşayacaksınız? İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumuyla alakalı genel açılım yapacağım sevgili arkadaşlar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir sevgili arkadaşlarım. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır sevgili izleyenlerimiz. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Hangisini dilerseniz bizler hazır vaziyetteyiz sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Bunlar tabii ki genel yorumlar. Şimdi sevgili Koç burçlarından başlayalım bakalım. otuz Nisan'a kadar efendim sevgili Koç burçlarını neler bekliyor? Genel olarak şöyle bir bakalım sevgili koçları neler bekliyor? otuz Nisan'a kadar sevgili koçlar, evet. Şöyle bakalım sevgili koç burçları, evet efendim otuz Nisan'a kadar ilk etapta evini yuvasını seven bireyler olacaksınız. İş hayatında olsun, aşk hayatınızda olsun son derece evinize, işlerinize sadık bir yapıda olacaksınız. Fakat kara kediler olabilir. Kara kedilere dikkat edin. Biraz böyle ara bozucularla karşılaşabilirsiniz. Dedikoducularla karşılaşabilirsiniz. Onlara karşı son derece dikkatli olmanızı öneririm. otuz Nisan'a kadar sevgili koç burçları. Öyle bir başlangıcınız görülmekte sizin. Araya kara kediler girebilir. Mutluluğunuzu e, bozmak için veya mutluluğunuza gölge düşürmek için kara kediler sağdan soldan giriş yapabilirler. Fakat siz yan dönmeyi başaracaksınız. Öyle görülüyor. Biraz nefret halinde olacaksınız. Biraz kızgın bir öfkeli durumunuz söz konusu. Bunları fark eder etmez bir kızgınlık kaplayacak sizi. Fakat para işlerinde de maddi işlerde de başarı sizi bekliyor sevgili koçlar. Maddi işlerinizde başarılar sizi bekliyor. Başarılı olacaksınız veya beklemediğiniz yerlerden elinize e, toplu paralar geçebilir veya iş hayatıyla alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Beklemediğiniz anda bir şeylerle karşılaşabilirsiniz sevgili koç burçları. Daha sonrasında bir memnuniyetsizliğiniz baş gösterecek sizin. Bazı koç burçları bir memnuniyetsizlik yaşayacak. Bir şeylerden memnun olmayacaksınız.
Değiştirmek isteyeceksiniz. Çünkü sizin Murat atınızın arka ayakları tam olarak çıkmamış durumda. Tam olarak kendini göstermemiş. Biraz daha sabır bekliyor sizin için sevgili koç burçları. Biraz daha sabretmeniz lazım. Daha sonrasında da e, tam böyle otuz Nisan'a doğru arada kalma durumlarınız var. Aşk hayatıyla alakalı olabilir, iş hayatıyla alakalı olabilir, sağlık durumuyla alakalı olabilir. Biraz böyle ikilemde kalacaksınız gibi bir vaziyet durum söz konusu. Biraz da böyle gardınızı alabilirsiniz. Yani kılıç göstereceksiniz. Biraz serin olabilirsiniz. Adli olaylarla karşılaşabilirsiniz. Kavga gürültü yaşayabilirsiniz. Bazılarıyla arkadaş çevrenizde olabilir, konu komşu çevresi, iş dünyasıyla alakalı biraz soğuk rüzgarlar estirebilirsiniz. Arada kalma durumlarıyla alakalı. Bazılarınız da batıl inançlara yönelebilir sevgili koç burçları. Efendim otuz Nisan'a kadar sizi bekleyenler bunlar. Sevgili koçlar, ne diyor melekler? Işığı yarat diyorlar, ışığı. Yani karanlıktan çıkmanızı söylüyorlar size sevgili meleklerimiz e, koç burçları için. Düşüncelerinle, duygularınla ışığının dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesiymiş sevgili koç burçları. Evet efendim, sevgili koç burçlarının bakımını tamamladık otuz Nisan'a kadar. Biraz dikkatli olun, biraz sabırlı olursanız sizlerde de düzelmeler meydana gelecek sevgili koçlar. Şimdi sevgili aslan burçları otuz Nisan'a kadar neler bekliyor, neler yaşayacaklar sevgili aslanlar? Şöyle bir bakalım efendim. Evet sevgili aslan burçları, başlangıçlarda biraz melankoli olabilirsiniz. Bu günler içerisinde bir üç beş gün belki de bir melankoli durumları sizi bekliyor sevgili aslanlar. Biraz melankoli olabilirsiniz. Bir şeyleri kaybettim zannedebilirsiniz. Oysa gereksizler önünüzde yıkılmış. Kafayı kaldırıp şöyle bir arkanıza bakmanız lazım veya sağa sola baktığınız takdirde gerçeklerine, gerçekleri göreceksiniz. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Yani sizin olan sizin arka kısmınızda beklemekte. Tam gerçeği sizler sevgili aslanlar, tam gerçek olanı arkaya atmış gibi duruyorsunuz. Bence bir arkaya göz gezdirin, göreceksiniz. Bir şeyleri kaybetmediğinizi, yıkılmadığınızı göreceksiniz. Daha sonrasında da zaten ortak nokta anlaşmalar yapacaksınız. Patronlarınızla olabilir, arkadaş çevrenizde olabilir, iş arkadaşlarınızla, müdürlerinizle olabilir. Sevgili aslanlar, sevdiklerinizle olabilir, aile büyüklerinizle olabilir efendim.
Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız. Daha sonra da başarılı haberler alacaksınız. Beklemediğiniz yerlerden elinize paralar geçebilir efendim. Beklemediğiniz yerlerden, toprak gruplarından sizlere yardımlar gelebilir. Toprak grupları elinizden tutabilirler. Sıkıntınız, borçlarınız var ise sizlere yardım elleri uzanabilir. Fakat tam otuz Nisan dediğimiz süreçte otuz Nisan'da biraz böyle sıkıntıları arkaya atacaksınız. Mevcut ki sıkıntılarınızı arkaya atacaksınız sevgili aslanlar. Arkaya atıp birazcık böyle sıkıntılar sizi rahatsız edebilir. Önünüzü göremiyor hale gelebilirsiniz. Bazı aslanlar için bunu söylüyorum. Ve bundan dolayı da bir miktarcık hayal kırıklığı yaşayacak olan aslanlarımızı görüyorum. Hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Hatta arkanızı dönüp bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz veya bulunduğunuz yerden gitmek bile isteyeceksiniz. Mekan değiştirmek isteyeceksiniz. Şehir değiştirmek isteyeceksiniz. Artık bir şeylerin değişmesini istiyorum dercesine arkanızı dönüp çekip gitmek isteyeceksiniz. Sevgili aslan burçları, biraz sabırlı olun. Siz de ortak nokta anlaşmanın daha sonrasında meyvesini toplayacaksınız gibi görüyor, görüyorum ben açıkçası. Daha sonra güzelliklere kavuşacaksınız. Ne diyor melekler? Hafifle diyorlar sevgili aslan burçlarına. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler, güzellikler hayatınıza akacakmış sevgili aslan burçları. Yani efendim, gereksizleri hayatımızda tutmamamız lazımmış sevgili aslan burçları. İyi ölçüp biçmemiz lazım. Kim bize göre, kim bize göre değil. Bunlara göre e, analizimizi yapalım efendim. Analizimizi yaptığımız zaman doğruyu bulacağımıza inanıyorum. Doğruyu seçeceğiz demektir. Şimdi sıra geldi yay burçlarına. Yay burçlarını neler bekliyor? Şöyle bir bakalım efendim. Yay burçlarını otuz Nisan'a kadar neler bekliyor? Evet sevgili yaylar. Ateş gruplarından yaylar. Şimdi sevgili yay burçları, şu önümüzdeki günler içerisinde dürüstçe mücadele görünüyor sizin için. İş hayatıyla alakalı, aşk hayatıyla alakalı, sağlığınızla alakalı olabilir. Dürüstçe mücadeleler sergileyeceksiniz. Rüzgar estirebilirsiniz. Biraz serin, soğuk, sıcak vesaire rüzgar estirerek bir şeyleri elde etmeye çalışacaksınız. Bir şeylerin ardından koşacaksınız sevgili yay burçları. Daha sonrasında da bir memnuniyetsizlik kaplayacak sizi. Bir şeylerden memnun kalmamış gibi, o bu mücadelenin sonundan ben hiç memnun kalmadım gibi bir his içine gireceksiniz sevgili yaylar. Memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Memnun kalmadığınız şeylerden caymak isteyeceksiniz. Böyle bir yapıya bürüneceksiniz. Daha sonrasında da bu yapınız Değişecek sizin. Değişimlere uğrayacaksınız. E, kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. İmparatoriçe gibi açacaksınız. Bir verimlilik kaplayacak sizi. Değişimleriniz meydana gelecek derken tam otuz Nisan'a doğru bazı yay burçları kendini bir şeylerden mahrum hissedecek. Fakat ne kadar kendinizi mahrum hissederseniz hissedin, e, yeterli bulacaksınız. Kendinizi yeterli bulacaksınız. Güzel haberler de alma durumlarınız var. Ne kadar yalnız olursanız olun, güzel kuşlar uçuşuyor. Güzel haberler alacaksınız ve hatta bu haberler geçmişte bıraktığınız partnerlerinizden olabilir. Eski eş, eski sevgili gibi. Efendim güzel haberler alacaksınız görüyorum. Açıkçası güzel haberler alacaksınız geçmişteki bıraktığınız partnerlerden, geçmişteki bıraktığınız dostlarınızdan güzel haberler alacağınızı görüyorum sevgili arkadaşlarım. Anormal haberler alacak olanlar var ise onlar azınlıktalar sevgili yay burçları. Tekrar barışmalarınız meydana gelebilir, hiç belli olmaz. Ne diyor melekler? Güç sende diyorlar sevgili yay burçlarına. Gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de diyorlar sevgili yay burçları için. Güç sendeymiş sevgili yay burcu. Sıkıntıya yer yok. Evet efendim. Bunlar tabi genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır efendim. Kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.